Dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TYT'de problemler, LGS'de grafikler, yarıçap ve hipotenüs sorularını inceleyeceğiz. Ondan önce Insta'dan takip edip buraya yanlışlıkla <laughs> abone olup yazmışım, özür diliyorum. YouTube'dan abone olursanız, bir de beğeni patlatırsanız harika olur. Çok ama çok mutlu olurum. Insta'da kanalımızın ismi LGS_YKS 2021. YouTube'da bildiğiniz üzere zaten Matematik 323. Ben genel anlamıyla LGS, TYT, AYT konularını anlatıyorum. Yiğit Hoca YouTube'da. Evet. Dilerseniz de hemen videoma geçmek istiyorum. Hemen sorularıma başlamak istiyorum. Kamera sistemi birazcık kötü olduğu için arkadaşlar. Evet. Hemen ilk sorudan derhal hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi soruda diyor ki bir telefon şirketinin K, L, M, N tarifelerinin konuşma sürelerine göre ücret tablosu aşağıda verilmiştir. Şimdi K tarifesine göre ilk açılış ücreti 1 lira, her dakika konuşma ücreti 60 kuruş. L tarifesine göre ilk açılış ücreti 3 lira, her dakika konuşma ücreti 30 kuruş. M tarifesine göre ilk açılış ücreti yok, her dakika konuşma ücreti 80 kuruş. N tarifesine göre ilk açılış ücreti 2 lira, her dakika konuşma ücreti 50 kuruş. Şimdi sevgili kardeşlerim, soru diyor ki bu tabloya göre 15 dakika süren bir konuşma yapan ücreti aşağıdakilerden hangisi olur? 15 dakika konuşacakmış, ücreti en az olanı istiyor. Şimdi K tarifesine göre, evet şimdi K tarifesini incelediğimize göre şimdi ilk açılış ücreti 1 lira. Artı bu adam 15 dakika konuşacağı için 60 çarpı 15 yani 10 lira. Buradan 9 lira geldi, artı 1 vardı, 10 lira oldu. L tarifesine göre incelediğimizde zaten 3 lira bir açılış ücreti var. Her dakika 30 kuruş olduğuna göre 30 çarpı 15. Bu aslında 4,5 yapıyor. Bir de 3 lira var. Toplamda 7,5 lira yapar. M tarifesine göre 80 çarpı 15. Açılış ücreti yok direkt. 80 çarpı 15 dakika konuşmuş. 1200, bu da 12 lira yapar direkt. N tarifesine göre 2 lira açılış ücreti var. Bir de 50 çarpı 15 kuruş var. Çünkü her dakika bu da. Bu da 7,5 lira. 7,5 artı 2'den 9,5 lira. Bana en azı soruyor. Fark ettiysen en az 7,5 lira yapar. Bu da L tarifesidir. Bu soru güzel bir sorudur. Bitti. Bak, grafik sorusu. Gördün mü? 7,5 lira ile en az L tarifesidir diyoruz. Evet.
Başka farklı soru tarzlarına geçelim. Hemen bir dairesel grafik sorusu. Daire grafik un. Bak şu un, tamam mı? Şu şeker, bu da yağı gösteriyor. 90 derece yağı, 120 derece şekeri. Açısını bilmediğimde unu gösteriyor. Şimdi daire grafik un, yağ ve şekerin karıştırılmasıyla elde edilen bu hamurdaki kilogram cinsinden ağırlıkça dağılımıdır diyor. Peki. Hamurda şeker yağdan, dikkat et, 120 derecelik açıdan gösterilen yer 90 dereceyle gösterilen yerden 1 kilogram fazla diyor bak. Hamurda şeker yağdan 1 kilogram fazla. O zaman şeker eksi yağ 1 kilogram mı? Yani 120 derece eksi 90 derece 1 kilogram mı? 30 derece 1 kilograma mı denk geliyor? Evet. Buna göre hamurdaki un miktarı. Şimdi unu bulalım. Dairenin iç açılar toplamı ne? 360. 120 ile 90'ı topla. Kaç yapar 120 ile 90? 210. Geriye ne kaldı? 150 derece kaldı hocam. Şimdi 30'u 1 kilogramdı. 150'si x. 150'si de 5 kilogram yapar hocam. Neden? 30 150'nin 5 katıdır. 150 30'un 5 katıdır. O zaman bu da 5 kat olmak zorundadır. Hemen aşağıdaki sorumu inceledim. X ve Y birbirinden farklı gerçel sayılardır diyor. Buna göre x kare eksi y kare eksi x artı y bölü x eksi y ifadesinin en sade biçimi hangisidir diyor. Şimdi ben tam kare açılımında şunu biliyorum. Hocam x kare eksi y kare x eksi y çarpı x artı y'dir. X eksi x artı y de eksi parantezinde dışarıda x eksi y değil mi? Bak x eksi y x eksi y. Al ortak parantezi. Al ortak parantezi. Nasıl alacağım hocam? Şöyle alacaksın canım kardeşim. X eksi y ortak parantezinde buradan bak eksi 1 geliyor. Fark ettin mi? Fark ettik. Buradan da x artı y geliyor. Fark ettin mi? Fark ettik. Bölü. Bölü. Sevgili kardeşim. Kalemi açarsam anlatacağım. Hah. Bölü. X eksi y var mı? Var. X eksi y'ler birbirini götürdü mü? Evet. Ama hocam burası artı 1 değil ki eksi 1. Bu da bizim hatamız olsun güzel insan. Evet, eksi 1 burası. Haliyle burası da artı 1 değil. Ne olacak? Eksi 1 olacak. Devam edelim diğer bir soruya. Şimdi hemen altındaki örnek soruma baktım. Burada diyor ki 3x artı 5 çarpı 4x eksi 7 çarpımı yapılınca ax kare artı bx artı c ifadesi elde ediliyormuş. Buna göre a artı b artı c toplamı kaçtır? Şimdi bunu ben ortaokuldaki adama sorduğum zaman şak diye cevap veriyor. Tamam mı? 5. sınıftaki adam bile bunu yapar. Bunu LGS öğrencinin kolaylıkla yapması lazım. Neden? Ben şunu biliyorum. Şimdi çarpmada ne vardır? Dağılma özelliği vardır. Sen bu 3x artı 5'i önce şu ilk terime bak. 3x'i 4x'e çarparsın. Sonra 3x'i eksi 7 ile çarparsın. Bu 5'i 4x'e çarparsın. Sonra 7'yi alır 5 ile çarparsın. Çarpalım bakalım. 3x'e 4x çarp 12x kare. 3x'e eksi 7'yi çarp eksi 21x. 5 ile 4x'i çarp artı 20x. 5 ile eksi 7'yi çarp eksi 35. Şimdi eksi 21x artı 20x eksi x yaptı. 12x kare eksi x eksi 35. Şimdi ax kareydi 12. A direkt 12. B x'ti eksi 1.
B eksi 1. Eksi 35'ti. C zaten direkt 35. Eksi 35. Sorum. Bana bunların toplamını istiyormuş. Toplamım da eksi 24'tür sevgili kardeşim. Şimdi sorulara devam edelim. Şu son sorum olsun. Tamam mı? Yukarıdaki sorum. Bunu da diğer partta yapayım. Yani bir tane daha video çekeyim. Çünkü bir sürü sorum var arkadaşlar. Size hazırlamış olduğum bir sürü sorular var gerçekten. Bunu da bir sonraki videoda. Bu son sorum olsun. Şimdi uzun kenar uzunluğu x. Kısa kenar uzunluğu y olan eş dikdörtgenler şeklindeki gibi birleştiriliyor. Yani şekildeki gibi birleştirirsin. Problem değil ki. Tamam. Şekildeki taralı bölgenin alanının ifadesi hangisidir? Tabii peki tamam. Şimdi ben önce büyük karenin alanını bulalım. Olur mu? Şimdi şu büyük karenin alanı. Bak dikkat ettim, burası x artı y, x artı y, x artı y, x artı y. Toplam büyük karenin alanı ne? X artı y çarpı x artı y. Şimdi taralı bölgenin alanı, bak şuranın alanı büyük kareden 4 tane dikdörtgeni çıkarttığın zaman olur mu? Bu durumda x artı y çarpı x artı y'den eksi 4 tane x'yi çıkartmak zorunda mıyım? Evet. İşlemimizi yapalım. X ile x'i çarp x kare. X ile y çarp x y. Y ile x'i çarp x y. Y ile y'yi çarp y kare. Eksi 4xy var. Tamam. Topla gel bunları. X kare kaldı. Artı 2xy eksi 4xy eksi 2xy geldi. Fark ettin mi? Artı y kare. Tamam. O zaman burada artık ne oldu? X eksi y'nin karesi oldu. Neden? Şimdi kare açılımı bana şunu der. Birincinin karesi. X kare var. Evet hocam. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. X ile eksi y'yi çarptım. Eksi xy. Bir de iki katını aldım. Eksi 2xy. Bu da tam hocam. İkincisinin de karesini aldım. Y kare. Ya şıklarda bunu ararsın ya da şıklarda x eksi y'nin karesini ararsın. Ama genelde x eksi y'nin karesi şeklinde verilir. İlk bölüm bu kadar arkadaşlar. Muhteşem sorular, muhteşem çözüm. Kendinize dikkat edin. İkinci partta görüşmek üzere. Hoşçakalın.